Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sıfatul Maani. Fi Zilal el Akide İslamiye dersine devam. Sıfatul Maani kaç tanedir? Yedi. Eş'ariler değil, Maturdiler dedi sekiz. Neyi sayıyor biliyorsun? Tekvini. Es-sıfetül ula ilimdir. İlim. Niçin ilim sıfatını başa aldı? Her şeyin başı ilimdir. La ilahe illallah da ilmin, la ilahın başı da ilimdir. Fe'alemennehu la ilahe illallah. Ma huve tarifu sıfetül ula lleti ilim. Allah'ın sıfatı ilimdir. Allah bize ilmi nasip eylesin, ilim talebelerinden eylesin. İlmin tarifi Allah'ın sıfatı. Allah bu sıfatı kime verir? Onun yolunda diz çökenler, rahle-i tedrisatta senelerle ilim, ameli, takvayı birleştirenlere kendi sıfat, öz sıfatından bir pay verir. Bundan daha büyük rütbe olur mu? Sen niye profesörlük, doçentlik, doktorluk ne istiyorsun Batı'nın kavramlarını? Sana bu yeterli değil midir? Cevap. Hiye bu ilim sıfetun ezeliyetun kaimetun bizati teala. Allah'ın ezeli sıfatıdır. Allah'ın zatıyla taalluk eden bir sıfattır. İlim. Müteallikatun bi cemi'il vacibati vel caizati vel müstahilat. Üç şeye taalluk mutlaka Allah'ın ilmi. Müstahil, vacibül vücud ve mümkünlerle de her yerle taalluk eder ilim ha. Kudret ile irade ile değil ha. Kudret ile irade bu üçlere taalluk etmez. Mümkünle alakalıdır. Detayla girmem. Onun için Allah kendi gibi Allah yaratır mı? E Allah'ın iradesi sırf mümküne taalluk eder. Senin söylediğin müstahildir. Buna taalluk etmez. Soru düştü. Ala vecihil ihata ala ma hiye aleyh min gayri sebki hafa. Bakın, Allah'ın ilmi bir şeyi kuşatır, ihata eder, hakikatının kökünü, mahiyetini bilir. Bizim ilim gibi değil. Orada evvela bilmiyordu sonra bilir demek yok. Kafa yok.
Bizim ilmimiz nasıl? Küçücük, zerrecik. Bilmiyordu, sonra bildi. Allah'ta böyle yok. Celle Celaluhu. Fehuve Allah ya'lemul eşya icmalen ve tafsilen. Allah her şeyi icmalen ve tafsilen bilir. Ve ya'lemul kulliyat kema ya'lemul cüziyat. Külli ve cüz'i her şeyi bilir. Zerreden mecerreden habbeden kubbeye. Min gayri kesbin ve ana. Bak bizde kesb var ha. Ana zorluk demek, bizde yok mu? Rahle-i tedrisatta gece gündüz okuyacaksın, kalemi sallayacaksın, müzakere edeceksin. Zar zor birkaç kelime. Allah'ın ilmi ana ve kesb yok. Ha, ilim ikiye bölür. Sana vehbi verdiği anda sen o vehbi ilim de rahattır. Kesbi ilim, bir de vehbi ilim. Yestevi fi ilmil madi vel hadir vel müstakbel leyse ke ilmi halkil mahdud. Allah katında zaman yoktur. Madi, müstakbel, hal, öyle bir zaman yok. O bize nispeten biz çıkarttık. Saate göre bir şeyler ayarladılar. Saati kim ayarladı? on iki saat kim yaptı? Hristiyanlar. on iki havariye göre çevirdiler. Şimdi ilim Allah'ta bizim ilmimiz gibi değil. Allah'ın ilmi külli, bizimkiler cüz'i ve mahduttur. Allahümme zid ilmena ve fehmena. Ma huve delilun nakli vel akli ala hazi sıfah? Değerli kardeşim, ilmin Allah katında sıfeti ezeli olduğunu akli ve nakli delili nedir? Onu serdeder misin? Cevap. E'd-delilun nakli. İnnallaha bi kulli şeyin alim. Ne demek? Allah her şeyi mahiyetin tümüyle, zerresinden mecerresine, habbesinden kubbesine, arşından ferşine biliyor. İlmi bizim ilmimize benzemez. Leyse kemisli şey. İnnallah alimu gaybis semavati vel ard. Gaybi da bizde gayb yok. Gözle görünen şeyler. İnnehu alimun bizatis sudur. Bir kalp demedi ha. Sadrın tümünü bilirim. Deme başka aletler de var burada. Nefs var. Vicdan var. Kalp var. Fuat var. Hepsi sadırda ha.
Ve indehu mefatihul gaybi la ya'lemu illahu. Gaybin anahtarı da, anahtar değil, anahtarları da ondadır. Ondan başka kimse bir şey bilmez. Sen ne zaman biraz daha anlarsın? فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ hadid. O gün gözlerin perdesi kaldırılır demek. Öldü mü? Herkesi görüyor. Nice eşyaları görüyor. Sen şu anda ne kadar görüyorsun, ne kadar işitiyorsun ölçülüdür. Yüzde yirmi bir. Sen mi çok görüyorsun, gökte gezen kartal mı? Kartal daha iyi bilir. Hatta tilki bile kar üzerine yürüyor, karın altındaki sıçanı görüyor. Hemen kendini üzerine atıyor, sıçan çıkarıyor. Sen onu görebilir misin? Hissediyor musun? Hayvanlar dahi nice beş duyularda, havası hamsi zarede senden ileridir. Delilül akli ki Allah ilimsiz olmaz. Delili nakli üç ayet okudum öyle değil. Fehve enne fi'lehu teala mutkinun. Allah'ın fiillerine bak, hepsi mutkin derecesinde muhkemdir. İnsanoğlu'na bak, maşallah'a var. Ahsenü takvimdir. Kullu min fi'lihi mutkindir. Fehve mutkandır. Fehve muhtarun fihi. Allah muhtardır. Muhtar ne demek? Yapsa da yapmasa da benle senin varlığı yokluk birdir. Allah bizi yapmaya mecbur değil ha. Allah muhtarun, mecbur değil. Ve huve alimun iz kullu men yanzur ilel afaqi vel enfusi vel ulviyati vel süfliyati vel hayvanati vel nebatat. Hele bir kainatı oku. Buna Kur'anul menzur. Kainatı oku. Afakı, enfusu, ulviyatı, süfliyatı, hayvanatı, nebatatı, canlıyı, cansızı, nesneleri bir okusana. Kendini oku. يَعْلَمُ قَطْعًا اَنَّ خَالِقَ هَذِهِ الْمُكَوَّنَاتِ مِنَ الزَّرَّاتِ اِلَى الْمَجَرَّاتِ mutkinun. Masnu'dan sana'a geçiş. Eserden müessire, nakışten nakkaşa oku. Her şeyde bir telefon görebilirsiniz. Bunu yapan kim? İnsanoğluya bak. Gözleri yukarıda, burnu aşağıda. Ya burun yukarıda olsaydı ne olurdu? İkide bir gözler, burun akar, gözleri doldurur.
Senin gözün en güzel nerede yerleşirdi? Hele beden memleketini bir okusana. Saçın, hayatın, ayakların, mafsalların, kemiklerin, bir de kainatı oku. Bir de komünist kafayı yemiş ya, peynir ekmekle yemiş, öyle değil. Kainatta denge yok ki. Nereye bakmış biliyorsun? Aslan ceylanı yerken denge yok diyor. Belki orada da denge var. Aslan ne yiyor? Yemesin mi? Sen de yiyorsun. Sen nice bitkileri yiyorsun. Ben dedi bundan sonra et yemeyeyim. Ne derler onlara? Vejeteryanlık yaparım, vejeteryanım dedi. E tamam, buzdolabında et olmasın. Sen yine hayvanları, canları yemiyor mu? Sen bitkileri yemiyor mu? O bitki de kendine bir hayatı var. Her şeyin dengeli olduğunu hissetmiyor mu? Bak senin görmen dengelidir. Senin işitmen kullu şeyin bi kaderin muhaddettir. Çok fazla olsa da belaya giren, çok eksik olsa da olmaz. Senin kulakların çok fazla işitiyorsa yatamazsın. Uyku haram. Ama hiç işitmesen ne olur? Meydanda robot gibi, kütük gibi kalırsın. Ses gelmiyor ki. Gözlerin her şeyi görseydi su içebilir miydin? Suyun içinde nice hayvanlar var. Bar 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 bağırıyor, beni yeme. Demez mi? Vallahi yemek de yiyemezdin. Kainat dengesizdir demek büyük bir cehalettir. Görünen bir meseleyi yok saymaktır. Bir de sizi nasıl kandırırlar? Ve inne minel beyani le sihra. Şöyle yavaş yavaş enteresan kavramlar, Latin kavramları, Yunan'dan oradan buradan, İngilizceden e, kavramları getirirler, sizi hipnotizmo yaparlar. Ateistler bile konuşur ha. Kumuel diyorlar, bilmem şu fosil lafları, acayip laflar getirirler. Sizi böyle bir atmosferle yok ederler. Ama bir mümin öyle cümlelerle, öyle masul, öyle kandırılmış demagoji cümlelerle kanır mı? Sen olan bir kainatın dengesini yok sayıyorsun. Aha kainatın havasını oku. Sinekler daimen ölseydi, sinekleri de bu hava temizlemeseydi, bizim evden sizin eve gelebilir miydik? Sinekten geçilmez ki. Her ölen sinekin bedeni burada.
Tuvaleti düşünün. Hava öyle bir oksijen Rabbim vermiş o dağlardan, o bitkilerden, o ormanlardan. Senin pisliğini de temizler, atmosferin pisliği ve mikroplarını temizler. Temizlenmeseydi ne olurdu? Sizin evden bizim eve tuvaletten gidilmezdi. Nasıl yaşayacaksın? Denge yok öyle mi diyorsun? Sende beyin var mı? Ateist efendi. Zaten ondan cehenneme kömür gibi gidiyorsun. Cehennem odunu. Kainatta denge yok diyor. Senin o küçük aklında denge olmadığı anda, bak beynin ortasında küçük bir nokta var dengeyi sağlayan. Olmadığı anda bazı keçileri görüyorum böyle etrafında dönüyor, düz yetmeyi bilmiyor. İnsan orada o denge yitirse yürüyebilir mi? Konuşabilir mi? Sana bakabilir mi? Yaşayabilir mi? Kainat mutkan değildir demek büyük bir cehalettir. Karıncaları oku, hayvan alemini oku, kainatı oku, her şeyde bir denge sabittir. Aslan hangi hayvanları genelde eğer yemese ne olurdu? Ben burada komüniste söylüyorum. Olan çöpleri temizliyor, öyle değil. <clears throat> Deniz altında deniz o balina ölürken ne olur? Her balina yüz altmış bin ton. Yüz tonlarca balina nereye gider? Şişer, patlar. Şimdi ispatladılar ha. Kurtçuluklar, hayvanlar ondan istifade edip de temizleyene kadar. Ya aslan da dünyayı temizliyor. Yırtıcı hayvanlar. Sen de burada otları, bazı hayvanları temizlemiyor mu? Kema ennel hattel hasen yedullu etkanil katib. Bak dikkat edin. Bir yerde güzel bir hat gördün. Güzel bir resim gördün böyle. Adam ne güzel bir ressam demez misin? Vel hitabul muntazam yedullu ala tefevvukil muhatab. Bir adam hitabet yaptı. Acayip demagoji değil. Edebiyat patlamasını yapıyor. Sen ne diyorsun? Maşallah. Bu adam iyi yetişmiş dersin, öyle değil. Eser müessere delil değil midir? Bu alemi bedi'i acib.
Acaba bir sana'i mutlaki mutkine delil değil midir? Evet değerli kardeşim, son cümleye gelelim. Eyyü ismin min esmaillahil husna yaudu ila ma'na sıfatil ilim. Size dedim, maani sıfatlar yedi. Başı hangisidir? El-ilim. İlim paketine kaç tane Esmaül Hüsna girer? Cevap. Önemli bir cevap. Selasete aşere ismen, on üç tane isim el-ilimle alakalıdır. Eş'ari Maturidi sıfatları inkar etti mi? Hayır. İtiraz eden selefi sathidir. Ben eş'aricilik, maturicilik yapmıyorum ama ilmi söylemeye mecburum. El-Alim, El-Latif, El-Habir, El-Şehid, El-Hasib, El-Muhsi, El-Vacid, El-Semi', El-Basir, El-Rakib, El-Muheymin, El-Vasi', El-Mu'min. Hepsi bir pakete döner. on üç tane sıfat El-İlim sıfatına telazümen bağlantılıdır değerli kardeşim. Evet. Ama senin el-ilim Allah'ın sıfatından payın ne? Esmaül Hüsna'dan pay almaz mısınız? Değerli kardeşim, men lahaza sıfetel ilmi lillah ve muhitun bil bevatın. Allah'ın ilmi içleri bilir. Ve dakaik incelikleri bilir. Fe ve la yudayyi aleyhi en ya'mele mal bil. O zaman Allah, sen biliyorsun Allah her şeyi biliyor ya. İçini temizlemeye mecbursun. Böyle ders alırsın ha. Ve la yestehinu amelen min a'male şerri. Hiçbir şey küçük görmez, şer işlemez. Yetesâgar fi nefsi ba'de ma alime kun ilmillah ve azametihi muterennimen. Muterennimen yani şunu okur. Ve ma utitu minel ilmi illa kalilen. Benim ilmim azdır. Mutlak ilme sahip olan Allah'tır. İçten ve dişten ne yaparsam bilir, düzelmeye mecburum demektir. İlimden böyle ders alınması lazım. Böylece ilim sıfatı bitmiştir. Yarın ikinci sıfata hazır olun. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.